Selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin.
1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya. Bu ayıp bir şey, bunu kabul etmiyorum. Videoda burada durdurdum. Bekliyorum şu an. Ama video devam edecek. Bekliyorum şu an.
Daily Beats
Küçücüktü boyu, ismi de Yogali. Tuhaf bir şey bunun cismine ola ki. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, yayın açmaz, bir bok yapmaz. Sokacağım şarkımı zihnine zoraki. İlk şarkıyı Jurox yaptı, adı da Dellali. Adına diss yapılınca mutlu oldu enayi. Küçük Ali, küçük Ali, küçük Ali, küçük Ali. Kayısıdan daha güzel meyvedir şeftali. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu. Onun adı Ali, Delali yok.
Close one more. Two, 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 two.
Geri gel, geri gel. İki tane varmış. Eray geldi.
My god man, oh my god man.
My god.
Bad info man. Ya bunlara dalga geçiliyor amına koyayım. Amına 10 numara İngilizce konuşmuşum. Oh my god man, yani şaşırıyorum orada. Bad info diyorum, kötü info diyorum amına koyayım. Allah Allah.
You are fucking shit. You stupid
piece of shit. You are fucking shit. That don't pick shit. You are fucking anti-fragger.
Fine, fine, fine. Thanks you. And to meet you. What the favorite song?
Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın. Çana sokmayı unutmayın.
Macau orada, orada, orada. Oradan Macau.
Ya buna yarıldım amına koyayım ilk gördüğüm zaman, yemin ediyorum. Yani vallahi billahi mal amına koyayım.
Burada, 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 burada.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum.
Onunu sikeyim.
Isırdı beni. Amını mı?
Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit!
Ananın amında.
Bakıcı, komik.
Olamaz. Bizim zamanımızda öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın. Çana sokmayı unutmayın.
Ortaya çıkarmışım bak. Eller kollar şu. Fit bir vücut bu ya Ali'cim.
Bu mu fit bir vücut?
BGS'de rakun koyuklar.
Ali.
Özür dilerim abi.
Ulan ya. Abi kalite böyle, ben lan 1080p izliyorum, kalite böyle, ne yapayım?
Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın. Çana sokmayı unutmayın.
Yavrak.
Yarak dedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
İnanılmaz.
Of.
Geliyor o zaman. Geliyor chat.
Ya of of.
Arkadaşlar selamlar olsun. Bir tarafında İbrahim Bey, yalanlar makinesi.
Bu yayından sonra Enes bence video çekemeyecek hale gelir.
Öyle mi diyorsun? Baklavalarını sayıyor.
Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın. Çana sokmayı unutmayın.
Bu senin suçun.
Bir dakika
Ben hiç konuşamadım Çağrı yani.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Bana koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Dolabımın tamiratını yapayım. Konuş.
Diyor.
Sürekli bir şey oluyor. İyi seyirler kardeşim.
Eyvallah canım.
Evin anasını siktim. Siz konuşun.
Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Şu bak bu soru benim Instagram'a da çok gelmiş. Enes abi hiç TT yemiş mi?
Enes abi teten yemiş mi?
Kaç kere?
Ne?
Teten ne oluyor?
Kemal Gökten yiyor. Kemal Kemal Gökten yiyor. He he.
Keten tohumu gibi bir şey mi?
Enes abi
gibi bir şey mi?
Enes hiç götten yedi mi diyor. <laughs> Harbi diyor. Lan ne bakıyorsun harbi diyorum ben. Meme oğlum o. Götten yemiş mi diyor yani. Ya oğlum
Yani yalan
Ya bu kanal fotoğrafı ne? <laughs> Ya bu ne amına koyayım?